Son Buzul Erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.
Herkese merhabalar. Son Buzul Erimeden bir ikinci programla karşınızda. Biz bu programı elimizden geldiğince her hafta yapalım ya da en azından iki haftada bir yapalım derken bu podcast anca bir buçuk sanıyorum ya da iki ay aradan sonra karşınıza gelebildi. Onun için öncelikle özür diliyoruz çok sık karşınızda olamadığımızdan dolayı. Çünkü bir türlü sessiz sakin kayıt yapabilecek bir ortam bulmak zor oluyor. Şu anda da esasında benzer zorluklarla karşı karşıyayız. Elimizden geldiğince sakin sessiz kayıt yapalım derken bu sefer binanın dışında büyük bir inşaat var. Ses azıcık içeri geliyorsa kusura bakmayın diyerek lafımıza başlayalım. Şimdi öncelikle bu bir Mayıs iki bin on altı tarihinden itibaren Kanada'nın kuzeyinde Alberta eyaletinde yanmakta olan büyük bir orman yangını var. Bu orman yangınını esasında birazcık incelememiz gerekiyor. Fort McMurray diye bir yerde bu. Bizim açımızdan bu orman yangınının temel özelliği bu bölgenin azıcık kuzeyinde katran kumulları dediğimiz bir bölge var. Bu katran kumulları esasında bizim tamamen yer altında bırakmamız gereken petrolün daha da değişik bir formda bulunup çıkartılmaya çalışılmasından oluşuyor. Yani normalde diyelim Suudi Arabistan'da petrol çıkartmak istediğimiz zaman biz bir delik açıyoruz, petrol kuyusunu dediğimiz deliği ve aşağıdaki petrol basınçla yukarı fışkırıyor. Büyük miktardaki petrol yatakları dünyada böyle ve en fazla kullanabilecek olsak o yatakları kullanmamız gerekirken Kanada'nın kuzeyinde katranla karışık kum bulundu ve bu bunu işlemek esasında epey pahalı. Yani mesela Suudi Arabistan'da bir delik açıp petrol çıkarttığımız zaman o petrolün, ham petrolün varil fiyatı bizim açımızdan yedi dolar civarına mal oluyor. Yalnız aynı şeyi Kanada'da yapmaya kalktığımız zaman, yani bu katranın içerisinden önce kumu ayıracağız. Bunun için korkunç miktarda su gerekiyor ve inanılmaz çevre kirliliğine neden oluyor. Ondan sonra kumdan ayrılmış katrandan da petrol üretmek, bitumin deniyor bu maddeye. Bundan da petrol üretmek esasında çok çok daha yüksek bir maliyetli maliyet getiriyor bize.
Bundan dolayı o petrolü elimizden geldiğince hiç dokunmadan yerde bırakmamız gerekirken Kanada dünyanın birden üçüncü büyük petrol üreticisi oluverdi. Bu Kanada'daki, Kanada'nın kuzeyindeki Alberta eyaletindeki, eyaletindeki petrol, e, o da katran kumullarından elde ettikleri petrolden. Şimdi bu Fort McMurray denen yer tam bu katran kumullarının azıcık güneyinde yer alıyor. Yani o katran kumullarında çalışan işçiler bu şehirde oturuyorlar. Bu şehrin azıcık kuzeyindeki barakalarda kalıyorlar. Ve bu şehrin güney, doğu ve batısında büyük bir yangın başladı bir Mayıs'ta. Ve bugün şu anda sanıyorum on üç Mayıs, geçtiğimiz on üç gündür bu yangın hala kontrol altına alınmış değil ve büyüyerek sürmekte bütün bölgede. Binlerce kişi evlerinden oldu. Yaklaşık olarak üç bine yakın ev bunda tamamen hasar gördü demeyeyim, yok oldu neredeyse. Ve yangının etkili olduğu bölge yaklaşık elli kilometre elli kilometrelik bir alan. Dolayısıyla bu bölge bizim açımızdan şu anlamda önemli. Eğer kuzeye doğru yayılacak olursa, yani katran kumullarına doğru yayılacak olursa dünya tarihinde görülmüş en büyük yangınlardan bir tanesine sebep olabilir bu konu. Dolayısıyla birazcık dikkatli olunmasında fayda var ama şansımıza, şanslarına yangın esasında güney, batı ve doğuya doğru gitmekte. Kuzeye doğru çok fazla yayılmıyor. Bu yangının varlığının ana sebebi de o bölgenin normalden çok çok daha kurak ve çok çok daha sıcak olması. Aslında iki bin on altı senesi o bölgede bayağı yağışlı başlamıştı. Yalnız Mart ve Nisan aylarında o bölge çok ciddi yağış almadı. Şimdi unutmayalım nereden bahsettiğimizi. Burası Kanada'nın kuzeyi. Yani Türkiye ile kıyaslandığında epey kuzey, yani Rusya'nın ortaları gibi bir bölgeden bahsediyoruz. Ve buradaki sıcaklık e, sanıyorum iki Mayıs'ta, yani yangının başladığı günlerde otuz iki otuz üç dereceye çıktı. Daha biz bu sıcaklığı şu ana kadar Mayıs ayında İstanbul'da görmemiş durumdayız. Ve bunun çok çok daha kuzeyindeki bir yerde çok ciddi bir sıcaklık artışı var. Ve bununla birlikte yağış yok. Bunun tabii sebebi Kanadalılara göstermesi gerekiyor ki iklim değişikliği. Yani Kanada'nın kuzeyinde sıcaklık otuz iki dereceye ulaşıp iki aydır yağmur yağmıyorsa, aynı zamanda da en son bugün baktığımız raporlarda yakın gelecekte de o bölgede sıcaklığın azalıp yağışın gelmesi beklenmiyor. Bütün bunları bir araya koyduğumuzda yangın zaten yayılmaya devam edecek ve herkesin umudu kuzeye yayılmaması. Ama unutulmaması gereken şey de bu yangının hani belki kaynağı birinin attığı bir kibrit olabilir, kendiliğinden tutuşmuş olabilir ama bu kadar yayılmış olmasının arkasındaki temel neden iklim değişikliği. Bunu da aklımızın bir köşesinden ayırmamakta çok büyük fayda var.
Şimdi bir başka konuya geçmemiz gerekirse, e, evvelsi gün Birleşmiş Milletler'in iklim şefi diye bir başlık var. Bu Guardian'da, evet. İklim şefi dediği bizim hani çok bahsettiğimiz Intergovernmental Panel on Climate Change, I P C C'nin başına gelen bir e, Koreli ekonomist var, Hoesung Lee diye. Bu adamın hani seçildiği zamanlarda ben çok fazla seçilmesi taraftarı değilim. Hani çünkü I P C C dediğimiz biraz daha bilimsel olması gereken bir e, çalışma grubu iken bunun başına ekonomist birini getirmek tabii o grubun çıkartacağı ortak sesin ne yönde çıkacağı konusunda çok ciddi problemler yaratıyor. Yalnız ne yazık ki ülkemizin de desteğiyle bu ekonomist I P C C'nin başına geçti. Ve Guardian'da on iki değil mi bu? Evet, on bir Mayıs tarihli haberde diyor ki tehlikeli sıcaklık artışını engellemek için çok geç değil. Tabii birazcık Guardian'ın da bunda başlık atma problemi var diyelim. Ama adamın demek istediği şey şu: iki derecelik sıcaklık artışını orada tutabilip daha üstüne çıkam- çıkmamamız için vakit çok geç değil. Yalnız her geçtiğimiz gün bu hedefi tutturmamızın maliyetini gittikçe arttırmakta. Bir buçuk derece bilim insanları tarafından bakıldığı zaman neredeyse imkansız. Yani bir buçuk derecede tutmamız zaten şu anda bir buçuk dereceye yakın bir noktadayız. Bu da gene benzer bir şekilde bir grafik vardı. Bir kısmınız rastlamıştır. bin sekiz yüz elliden bu yana sıcaklık artışını gösteriyor ve Nisan iki bin on altı üst üste on ikinci en sıcak ay oldu. Yani e, Nisan iki bin on beşten bu yana her ay o ay için tarihte belirlenmiş ortalama sıcaklıkların en üstünde yer aldı. Mart ayı bayağı ciddi daha sıcaktı. Yani yaklaşık olarak ortalamadan bir nokta dört derece daha sıcaktı. Nisan ayı da benzer şekilde bir nokta üç derece daha sıcak ve gittikçe dünya daha sıcak olmakta. Şimdi dolayısıyla dünyanın ortalama sıcaklık artışını bir buçuk derecede tutabilmek bu Paris Antlaşması'nda söylendiği üzere artık neredeyse imkansız. Yalnız iki derecede tutabilmek için çok ciddi çaba göstermesi gerekiyor diyor Hoesung Lee.
Dünya uluslarının. Bir başka konu, biliyorsunuz daha yazın başındayız dünyada. Yalnız Kuzey Kutbu'ndaki buzlar çok ciddi şekilde erimekte. Normalde Kuzey Buz Denizi'ndeki buzlar dediğimiz zaman biz böyle aklımıza hep buz dağları falan getiriyoruz. Ama Kuzey Buz Denizi'nde buz dağları o kadar çok yok. Kuzey Buz Denizi'ndeki buzun ortalama kalınlığı üç metre. Yani dev bir okyanus düşünün. Türkiye'nin epey katı, sanıyorum bir on katına yakın büyüklükte bir okyanus burası. Ve oradaki buzun bir kere kara parçası yok, denizin üstündeki buz ve o buzun kalınlığı yaklaşık üç metre ortalamada. Hani yer yer sekiz on metreye çıktığı olabiliyor, üç metrenin altına düştüğü de olabiliyor. Yalnız bu sene özellikle Grönland'ın kuzey bölgelerindeki buzun kalınlığının çok az olduğu söyleniyor. Kalınlık ortalamada bir buçuk metrenin altına düşmüş durumda ve yer yer seksen santimle altmış santim arasında. Şimdi bu ne demek? Ee, Kuzey Buz Denizi'ndeki buz Antarktika'da olduğu gibi devamlı on iki ay senelerce orada kalan bir buz değil. Yazın bu buz kısmen eriyor. Ondan sonra kışın tekrar donuyor. Dolayısıyla da bu buzun kalınlığı ne kadar fazla olacak olursa erimesi o kadar güçleşiyor, donması da o kadar kolaylaşıyor. Yalnız bu sene olduğu gibi buzun kalınlığı gerçekten çok az olacak olursa bu sefer erimesi çok kolay, donması da o kadar kolay olmayacak bir sonraki senede. Ve e, bu sanıyorum Mashable'da Antarktika, pardon, Grönland'ın kuzeyinde çatlaklar oluşmaya başlamış ve bu çatlaklar, yani buzda çatlaklar oluşmaya başlamış. Bu da görülen bir şey değil. Yaklaşık on beş derece daha sıcak bu sene Kuzey Kutbu normalden ve buzlar şimdiden erimeye başlamış durumda ki bu erime genelde Eylül ayına kadar süren bir erimedir ve inanılmaz bir rekora ulaşılacağı söyleniyor. Şimdi şöyle söyleyeyim bu rekorun nerelerde olacağına dair. bin dokuz yüz seksen bir ile iki bin on ortalamasına bakacak olursak Kuzey Kutbu'ndaki buz miktarına, e, iki bin on iki yılı çok ciddi daha azdı. Yaklaşık olarak yüzde on beş normalden daha azdı. Yalnız bu sene iki bin on iki yılından da yüzde on beş daha az görünüyor buz miktarı. Ve bu buz ta Eylül ayına kadar eriyecek ve Eylül ayında inanılmaz derecede küçük olması bekleniyor. Şimdi bu buzun küçük olması esasında niye önemli? Bunu kısaca anlatalım. Şimdi bildiğiniz gibi buzun rengi beyaz. Beyaz güneşten gelen ışıkları yansıtıyor. Yansıttığı için e, Aşağıyı soğuk tutuyor. Yalnız eğer buz eriyecek olursa, yani şu anda olduğu gibi altından okyanus çıkıyor. Okyanus da renk olarak esasında koyu lacivert. Dolayısıyla güneşten gelen ışınları daha fazla emiyor. Daha fazla emince daha fazla ısınıyor. Daha fazla ısınınca daha fazla buz eriyor. Daha fazla buz eridiğinde rengi biraz daha lacivert oluyor. Biraz daha lacivert olduğunda biraz daha fazla ısı tutuyor. Bu, anlıyorsunuz ne demek istediğim. Yani gittikçe ne kadar ısınırsa o kadar az buz, ne kadar az buz olursa o kadar ısınan bir kuzey kutbundan bahsediyoruz. Ve felaket senaryolarının en başında bu kuzey kutbundaki buz miktarının neredeyse tamamen sıfıra düşmesi geliyor. Bu olduğunda da kuzey bölgesi dünyanın, yani Sibirya, Kanada gibi yerler çok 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 ciddi ısınacaklar. Tabii o insanlara baktığımız zaman yaşasın burada tarım yapmaya başlayacağız gibi bir algı oluşuyor. Yalnız bu algı çok doğru değil çünkü bu dünya açısından çok ciddi bir beladan bahsediyoruz o bölgelerin fazla ısınmasından dolayı. Bu belalardan bir tanesini işte bu Kanada'daki orman yangınlarıyla görüyoruz. O bölgedeki hayat e, havanın bu kadar sıcak ve kuru olmasına alışkın değil. Yani benzer sıcaklık ve kuraklık Antalya civarında olduğunda, Türkiye'de olduğunda, İspanya'da olduğunda evet orman yangınları görüyoruz ama bunlar küçük çaplı yangınlar oluyor. Yalnız aynısı Sibirya'da ya da Kanada'da olduğunda çok çok daha ciddi problemlere yol açabiliyor. Onun için elimizden geldiğince kısa sürede dünyanın özellikle kuzey bölgelerinin ısınmasını durdurmak zorundayız. Bu da bizim fosil yakıtlardan en kısa sürede uzaklaşmamızla ancak mümkün olabilecek. Son bir konu, bu zaten uzun süredir konuşulmakta olan bir konu. Bizim ülkemizi çok fazla ilgilendirmiyor belki ama dünyanın pek çok yerinde, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde şöyle bir algı var. İklim değişikliği konusu konuşulduğu zaman televizyon programında mesela bir tane iklim değişikliğine inanan uzman varsa bir de onun karşısına iklim değişikliğine inanmayan bir uzmanı çıkartıp konuşturmak gerekiyor ki her iki tarafın da görüşü alınmış olsun. Şimdi tabii Amerika Birleşik Devletleri'nde Cumhuriyetçiler, Demokratlar gibi bir kavram var. Yani iki tarafı var bir hikayenin. Onlar bir cumhuriyetçiyi çıkarttıklarında karşısına bir demokrat çıkartmak gerektiğini düşünüyorlar. Yalnız iklim değişikliği böyle bir problem değil. Yani iklim değişikliği konusunda ya da iklim konusunda çalışan bilim adamlarının çok ağırlıklı bir kısmı iklim değişikliğinin var olduğuna ve bunun insan kaynaklı olduğuna inanıyorlar. Bu inanç yaklaşık yüzde doksan yedi, yani yüz tane bilim adamından, insanından doksan yedi tanesi iklim değişikliğinin var olduğuna ve insan kaynaklı olduğuna inanıyor. üç tanesi de iklim değişikliğinin insan kaynaklı olmayabileceğine inanıyor. Dolayısıyla bir televizyon programında evet İki tarafın da görüşünü alalım derseniz doksan yedi kişiyi temsilen bir kişiyi çıkartıyorsunuz. üç kişiyi temsilen de bir kişiyi çıkartıyorsunuz. Dolayısıyla o doksan yedi kişinin ağırlıklı sesi duyulmaz oluyor. Bundan dolayı da halk bu programları izlediği zaman ya işte yüzde elli iklim değişikliğinin olmadığına inananlar, yüzde elli de in-, iklim değişikliğinin olduğuna inananlar gibi bir algıya kapılıyor. Bu algıyı kırmanın bir tek yolu var. Bir programa doksan yedi tane iklim değişikliğine inanan insan çıkartıyorsan üç tane de inanmayan insan çıkartacaksın ki ağırlıkları anlaşılsın bu konuların. Ülkemizde maalesef zaten o kadar büyük sayıda iklim değişikliği konuşabilecek eksper yok. Yalnız herhangi bir e, televizyon ya da radyo programına çıktığımız zaman ilginç oluyor. İklim değişikliği yoktur, nereden çıkartıyorsunuz bunu diyen biriyle karşılaşmak. Yani bu dediğimiz olayların tamamı Kanada'nın kuzeyinde otuz iki derece sıcaklık var. Bugün İstanbul otuz derece olacak. Bütün bunları bir araya koyduğumuzda ya hava hep böyleydi, nereden çıkartıyorsunuz iklim değişikliğini denilmesi gerçekten benim açımdan çok çok ilginç oluyor. Diyerek ben bu podcast'ı da burada bitirmek istiyorum. İnşallah arayı böyle aylarca açmayıp kısa vadede bir podcast'la da sizin karşınıza çıkmak isteriz. Bu ikinci Son Buzul Erimeden'di. Görüşmek üzere.
Son Buzul Erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.